Fena şiir. Oy yarim, oy yoldaşım, gecenin alnında yanan sır gibi, kalbime düşen ilahi ateşsin, uzaklığınla beni Hakk'a yaklaştıran. Bayazıt rüzgarında adın var, taşa sinmiş sabrın, dağa sinmiş ahın, çıktın gönlümün zirvesine bir kez, aşağıya inmez artık bu sevgi. Çocukluğumu senden öğrendim, masumiyetimi senin yokluğunda yitirdim, gözyaşımı secdeye serdim her gece, sevginle yanıp kül olmaya razıyım. Bizi yaktılar, hakikate vardık, kanımızda dirildi hakikat. Ben sende yok oldum, sende bulundum, yar diye yandım, Mevla'da kül oldum.